Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe büyütmenin 4 önemli püf noktasından bahsedeceğim ve özellikle menekşe yapraktan nasıl çoğaltılır bunu da videonun en sonunda sizlere sonuçlarıyla göstereceğim. Özellikle menekşelerinizin bu şekilde bol bol çiçeklenebilmesi için bu 3 yönteme mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere şimdi menekşe bakımında ilk yapmanız gereken birinci yöntemden bahsedeceğim. Birinci yöntem, menekşeleriniz çiçekleri solduktan sonra yapmanız gereken ilk yöntem. Bu tarz bütün çiçekleri solan ve yaprakları çürümeye başlayan, sararmaya başlayan menekşelerinize ilk yapmanız gereken birinci püf nokta budama yapmak. İlk olarak solan çiçekleri saplarıyla beraber hepsini tek tek kesiyoruz. Bu işlem özellikle menekşenin yeni çiçek çıkarmasını kolaylaştırmak için. Çünkü sürekli üzerinde kuru çiçeklerle duran bir menekşe çiçek çıkarımını daha da zorlaştırır. Bu yüzden mutlaka solar solmaz menekşelerinizin solan çiçeklerinizi kesin mutlaka. Bakın bunlar solan çiçekleri ve bunları tek tek kestim. Ve bundan sonra yapraklarına bakmanız gerekiyor. Yapraklarda da bakın bu şekilde çürüyen ya da çürümese bile sararmaya başlayan ve özellikle eski olan, yaşlı olan yaprakları budamanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer kesmezsek çok yaşlı yapraklar olursa bu gücünü daha çok yapraklara verir ve çiçek çıkarımını zorlaştırır. Menekşelerin yapraklarının canlı olabilmesi ve bol bol çiçek dalı çıkarabilmesi için ikinci önemli püf nokta için ihtiyacımız olan kolayla ulaşabileceğiniz bir patates. Özellikle patates kabuğunu kullanıyorum. Bu yöntemde patates kabuğunu kullanmamın nedeni patates kabuğunda bol miktarda C vitamini var ve aynı zamanda bol miktarda potasyum var. Şimdi patates kabuklarını kestim ve bunları küçük parçalara ayıracağım. Özellikle küçük parçalara ayırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarz gübrelerde küçük parçalara ayırdığınız zaman içerisindeki vitaminleri çok daha hızlı suya geçecektir. Bunun için küçük parçalara ayırıyorum.
Küçük parçalara ayırdığım patates kabuklarını cam bir şişenin içerisine koydum. Üzerine kaynar su ilave ediyorum. Kaynar su çok daha hızlı vitaminleri suya bırakmasına yardımcı olacak. Üzerine bir kapak ya da bir streç ile bu şekilde kapatın ve bir gece dinlendirmek için bekletin. Şimdi ikinci tarifimize geçiyoruz. Bunun için sarımsağa ihtiyacımız var. Sadece bir diş sarımsak kullanacağım. Sarımsağı kabuğuyla beraber küçük yine parçalara ayırabilirsiniz. Sarımsak içerisinde yüksek oranda antioksidan özelliği var ve antioksidan özelliği sayesinde böcek ve sineklerden, hastalıklardan korunmasına, sağlıklı, daha güçlü yapraklara ve çiçeklere sahip olmasına yardımcı olacak. Şimdi doğradığım sarımsakları yine bir cam şişenin içerisine koyuyorum ve üzerine yine kaynar su koyup bir gece dinlendireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve videomu çevrenizde paylaşıp daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, bir gece beklettiğim iki gübrem de hazır. İki gübreyi de süzüyoruz. Patates kabuklarının ve sarımsak tanelerinin suya karışmaması gerekiyor. Sadece suyuna ihtiyacımız var. Sarımsak suyunu ve patates kabuğu suyunun üzerine 200 milim çeşme suyu koydum ve bunu menekşelerde nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Çiçeksiz menekşelere bu karışımdan 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Menekşe bakımında çiçek açması için mutlaka sıvı bitki besinlerini dönüşümlü olarak vermeniz gerekiyor. Ve menekşe toprağı ıslanıncaya kadar bu sıvı bitki besinlerinden verebilirsiniz.
Ve diğer önemli bir püf nokta, menekşe sulama yaparken kesinlikle direkt menekşenin gövde kısmına su dökmeyin ve gövde kısmına su girmemesi gerekiyor. Yoksa gövdede çürümeler başlar ve yaprak sararır. Her zaman kenardan su vermeye çalışın. Menekşelerde kök çürümesinin en büyük nedeni fazla sulama ve yanlış sulamalar. Bakın, ya da ikinci yöntem olarak bir saksının ikinci saksı kullanıyorsanız içerisine gübre ya da suyu koyup menekşeyi direkt içerisine oturtmak. Böylelikle gövde kısmına direkt su girmediği için menekşelerde çürüme olmaz. Bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterli. Menekşemin gelişimini sizlerle zaman içerisinde tekrar paylaşacağım. Menekşelerimin son hali bol bol çiçekli. Bunun için üçüncü metottan da bahsetmek istiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Bol ışık alması. Bunu her videomda genelde bahsediyorum. Fakat gerçekten bol ışık alan, yeterli ışık alan çiçekler her zaman daha çok çiçeklenir, daha hızlı büyür. Bu yüzden bu aşamada menekşelerinizi pencereye yakın ama direkt güneş almayan, yapraklarını yakmayacak şekilde olan aydınlık bir yere koymanızı mutlaka tavsiye ederim. Ve son önemli dördüncü püf noktamız, menekşe nasıl çoğaltılır? Menekşe yapraktan çoğaltmanın püf noktalarını ve tüm detaylarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Bunun için elinizde sağlıklı yaprakları olan bir menekşe gerekli. Menekşe yapraklarının sağlıklı olması gerekiyor, özellikle çoğaltacağınız yaprağın ve yeni ve çok eski yaşlı yapraklar olmaması gerekiyor. Bu yüzden ortadan menekşe yapraklarını kesin. Ve buraya kadar videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Özellikle menekşeleri yapraklarını keserken farklı menekşe yapraklarını keserek istediğiniz menekşeyi çoğaltabilirsiniz. Menekşeleri ekmeden önce kestiğimiz yaprakların sapları çok uzun, daha hızlı köklenmesi için bakın bu şekilde kesiyorum. Bütün yaprakları uçtan keserek köklenmesini hızlandıracağız.
Bu şekilde sadece yaprakların sap kısımlarını toprağın içerisine koyuyoruz. Toprağınızın da torflu, suyu geçirebilen bir toprak olması önemli. Diğer bütün yaprakları da aynı şekilde ekeceğim. Son olarak su sıkıyorum. Toprak kurudukça su sıkabilirsiniz ve bol ışık alan bir yere koyup nasıl çoğaldığını da sizlere göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere aylar sonra menekşeleri yapraktan çoğalttık. Bu şekilde bol bol yeni yapraklar çıkardılar. Bir yapraktan bir menekşe çoğaltmak mümkündür. Köklendikçe yeni yapraklar çıkarırlar. Ve daha sonra gördüğünüz üzere bu şekilde bol bol menekşe elde edebilirsiniz. Bu da yine köklendirdiğim bir menekşem. Küçücük olduğu halde çiçekler çıkarmaya başladı. Bu da sizlerle beraber ektiğim menekşe yaprakları. Bu şekilde küçük küçük yapraklar çıkarıyor. Menekşe yapraklarını bu şekilde köklendikten sonra isterseniz küçük saksıları alıp büyütebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.